Evet Melis beğendi mi kuru fasulyeyi? Nasıl olmuş?
Kuru fasulyenin içi, özü, yani nasıl söyleyeyim, bir kuru fasulye yaparız. Daha böyle duruluğunu alırsınız. Burada biraz biz nasıl anlatayım kıvamını, bir terbiyelersin, unlarsın ya, artık kuru fasulyenin özü salmış iyice kendini.
Yani çok mu pişmiş, dağılmış mı anlamadım.
Yani sanırım düdüklüde mi hepsini en son pişirdiniz?
Evet, düdüklüde yapmıştım.
Ondan kaynaklı biraz fazla piştiğinden oluyor genelde bu. Etler pişmiş. Etleri kendiniz mi doğradınız? Çünkü ben filetomu yaparken hani mesele olmuştu da etleri kendiniz mi kuşbaşı yaptınız?
Yok. Yok, kendim doğramadım.
Hazır geldi kuşbaşı.
Hazır.
Pilavda da yağsız ve hala diri ve tuzsuz. Ve arpa şehriyeli bir yine davet pilavı yiyoruz. Yağsız ve tuzsuz ve tam pişmemiş.
Anladığım kadarıyla pilavı beğenmedin. Fasulyeyi beğendin mi onu anlamadım.
Fasulye de tuzsuz. Etlerini beğendim.
Etlerini beğendin sadece.
Sadece etleri güzel pişmiş, etini beğendim.
Ayşegül Hanım siz niye memnun oldunuz, bir güldünüz ama mutlu mu oldunuz yine?
Ben neden güldüm? Her şeyi göze alıp tekrar her ikisi de yağsız diyecektim. Yani ne denirse densin.
Evet.
Çünkü ne yesem yağsız dedim ya bugün.
Ya bir yemeğin yağı ve tuzu çok önemli.
Evet, yani pilav çok kuru, yağı yok pilavın.
Yağı ve tuzu.
Olsaymış gerçekten tane tane düşmüş ama yağı yok. Ben yorumumu yapayım mı?
Buyurun buyurun.
Kuru fasulye diliniz varmadı herhalde, çorba olmuş.
Yani salmış kendini, düdüklüde fazla kalmış.
Çorba olmuş, çok pişmiş. Tamam, etleri güzel pişmiş ama et yemeği olsaymış keşke. Fasulyeler paramparça olmuş. 10 dakika sonra bu çorba olarak önümüze gelebilirdi.
Darmadağın.
Çorba olmuş dedi yalnız Ayşegül Hanım.
Evet. <clears throat> Bence gayet güzel olmuş. Ben beğendim.
Şimdi neresi? Şöyle bakın.
Etleri gayet güzel, tadı lezzeti gayet güzel.
Etleri evet.
Etleri çok güzel.
Şimdi güzel de Neriman Hanım, yani her zaman böyle yapmıyorsunuzdur herhalde.
Şimdi tabii ki süre çok kısıtlı olduğu için ben de biraz düdüklüye tabii ki koydum.
Ha, bana bunu söyleyin. Olması gerektiği gibi demeyin.
Şimdi ben bunu inkar etmiyorum. Süre
Fazla
Tabii ki
kısıtlı olduğu için.
haşladınız.
koyabilirsiniz.
Evet, ben normalde yaptığım zaman benimki de biraz az pişmiş olur. Ama süre kısıtlı olduğu için daha erken olsun diye biraz acele ettik. Hani onun azizliği olabilir.
Ha, bunu söyleyebilirsiniz.
Düdüklünün azizliği mi?
Evet.
Düdüklü tencerenin azizliği, fırının azizliği gibi diyelim. Yani.
Şimdi şöyle işte süre kısıtlı olduğu için ben biraz acele ettim. Hani düdüklüde olsun daha...
Unuttunuz mu acaba? Düdüklüde mi unuttunuz pişirmeyi süresini?
Ay yok, hayır, unutma olayı, hayır, unutma olayı yok ama Düdüklü olunca tabii o anda telaş ediyorsunuz. Yarın sizin de başınıza gelecek. Biraz heyecanlı oluyor insan. Acele ediyoruz
Hepimiz geçtik o heyecanlardan.
Geçtik o
yani.
Hepimiz
heyecanla.
Ama gerçekten gene de güzel.
yaptık. Hepimiz.
Tadı, lezzeti ve eti çok güzel.
Yorum yapabilir miyim
Ama
Geleceğim şimdi Muhallacığım.
bittiyse?
Neriman Hanım, böyle diyemeyiz. Tadı lezzeti çok güzel diyemeyiz.
Orijinal bir kuru fasulye olmamış mı?
Orijinal.
Değil, değil.
Değil.
Böyle aman aman yedireceğim size dediğiniz bir yemek olmamış.
Değil. Değil.
Peki afiyet olsun. Mualla?
Yani acele ettim diyor ama pek acele edilmemiş bence, yavaş yavaş <laughs> kaynamış düdüklü de.
Biraz <laughs> kaynamış düdüklüde. <laughs>
Yani acele çok pişmiş,
Nereden anladın?
Kıvamından dağılmış yani.
kıvamından neredeyse mama olacakmış yani.
Helva mama. Evet.
Rengini bir kere kaybetmiş. Böyle daha parlak olmalıydı, daha kırmızı olmalıydı.
Keşke Mualla Hanım sizin etiniz de keşke benimki kadar güzel
Sizin masanızdayız.
Dinleyin birbirinizi.
olsaydı.
Sizin masanızdayız. Benimki gayet evet, etleri güzel olmuş.
Bak Mualla kendini eleştiri gelince bu masadayız diyor. Geriye gitmiyor asla.
Şu an evet bu masadayız. <laughs> Niye geriye gideyim?
Yani gitme, boş ver.
Yaşanmış bitmiş.
O kadar geriye gitmem. Geçmişe dönüp bakmıyoruz, önümüze bakalım.
Aynen. Peki Ayşegül Hanım dedi ki helim helim olması lazım dedi. Bu helim helimlik yağ anlamına mı geliyor yoksa suyunun biraz böyle yoğun kıvamlı olması anlamına mı geliyor?
Suyunun biraz daha yoğun kıvamlı olmalısıydı. Bunun renk böyle daha parlak olmasıydı. Tabii ki yağda.
Şu an kıvamlı değil mi suyu?
Ya rengi artık girmiş birbirine, rengi bile yok. Yağsı az olmuş bir kere.
Çorba yorumuna
Kırmızıya dönük.
Artık kırmızı.
katılıyor musun? Çorba yorumuna katılıyor musun?
Yok, bence mama olacakmış, biraz daha pişseymiş.
Aa, o kadar.
O kadar da değil Mualla Hanım yani.
Evet, o nasıl o kadar değil? Rengi falan gitmiş, girmiş birbirine. Yani keşke bir 5 dakika daha acele etmeseydiniz.
Yani sizin
<laughs>
Humus olarak gelseydi neredeyse.
Evet. Pilavı
etinizden gayet güzel benim yani. <laughs>
etiniz güzel. Elinize sağlık. Kim doğradıysa onun da eline sağlık. Doğramış falan da çok güzel.
<laughs> Kasabın.
Pilav da yağsız olmuş, diri olmuş.
Yani buradan kasabıma teşekkür ediyorum.
Buğulama gibi olmuş. Evet.
Ne gibi olmuş?
Yani böyle buharda
Pirinç haşlama.
Çin pilavı gibi.
pişmiş gibi. Evet. Ya biraz daha yağ olsaydı.
Mualla, çok özür dilerim. Neriman Hanım da açıklamasını yapsın. Neriman abla bir şey demeyecek misin?
Yani ben pilavımın güzel olduğunu düşünüyorum. Çünkü şehriyeleri yanmamış. Gayet güzel, parlak.
Biraz daha
Ama şehriye olmazdı zaten davet pilavında.
Gayet parlak ve güzel. Ben hoşuma gitti,
parlak mı?
Parlak.
evet.
Parlak derken?
Parlak donuk duruyor. Rengi donuk.
Tereyağı ve sıvı yağ koydun değil mi?
Koydum.
Tereyağı da koydu, sıvı yağ da koydu. Peki Mualla da beğenmemiş. Melis, sen yorum yapmış mıydın?
Yaptım, yaptım.
Yaptın Ebru Hanım.
Teşekkürler. Emeğinize sağlık.
Afiyet olsun.
Ne umduk ne bulduk.
Değil mi? <laughs> Vallahi ben bak
Ne oldu Ebru?
Neriman Hanım gerçekten yani
bu dördüncü yani bu kadar gülüyorsunuz ama yani ben de sizde hiçbir şey göremedim yani.
seni göremediniz mi?
En azından benimkisi gayet güzeldi.
Benim masamda her şeyi beğendim dediniz. O zaman siz de tutarsız davranıyorsunuz.
Gayet güzeldi yani.
Şu an çok şaşırttınız beni. Ben sizi çok samimi bulmuştum ama siz de şu an sizin de her şeyiniz kötü deyince hayırdır?
Sen Neriman'ı samimi mi buldun Ebru?
Neriman Hanım. Evet samimi olarak her şey...
Emin misin samimi bulduğuna?
Evet şu an çok şaşırdım.
Yani çorbanız çok kötüydü. Hiç pişmemiş.
Aa!
Mantarlarınız hiç pişmemiş. Dupduru su, süt gibi yani süt içiyoruz sanki.
Başka?
Yani siz yani nasıl eleştiri yapıyorsunuz ben anlamıyorum yani.
Başka neyi beğenmemiştiniz? Ya şu an sizin bir saniye olmadı dediğim bir masa.
Sizin var ya şu masada bakın siz şu masada Kesinlikle ağzınızı açmamanız gerek.
Aa!
Aa, öyle mi? Herkesin masasında ses.
Hayır.
Bir saniye Muhallacığım, Ebru Hanım konuşsun.
Aa! Dur lütfen bir dakika.
Bekleyin bir saniye.
Şok ben.
Daha geriden geliyor.
Bir saniye.
Ben şok. Bana mı söylediniz o kelimeyi gerçekten? Neriman abla bugün hiç sessiz değildi. Baya baya konuşuyormuş. Bunu da bugün gördük. Normal günlerde bizim günlerimizde gayet sessiz ama hepimizi takip halindeymiş. Siz lütfen hiç hatırlamıyor.
Yani size de...
Hafıza kayıplığı falan mı yaşıyorsunuz?
Hayır, ben size
Neriman abla.
Karnınızın doyduğu tek masaydı.
de söylüyorum Ebru Hanım.
Az önceki sizin konuşmamanız gerekiyor dediğin kişi sadece Ebru mu, genel mi söyledim bunu?
Şok.
Yani ben genel söyledim tabii ki.
Ben şu an şok.
Ebru Hanım'a da söyledim.
O yüzden aynı anda tepki verdik.
Genel Muhalle Hanım da öyle, Melis Hanım da öyle. Yani ben hiçbirini...
Anılara, yani anla açık değil mi hiçbirisinin?
Hayır, hayır.
Ben size bir şey sorabilir miyim?
Yani beni eleştirecek kadar alınları açık değil.
Nerminler.
Bir şey
Şu fasulyeden
Bir dakika lütfen.
söyleyebilir miyim Kadir Bey?
sonra
Çok özür dilerim. Tek tek söz hakkı vereceğim.
Ben size bir şey sorabilir miyim?
Hı.
Buyurun.
Siz karnınızın tek doyduğu masa benim masamdı. Farkında mısınız?
Ya
Yaptığınız yorumları hatırlıyor musunuz?
ben hatırlıyorum. Ben sizin sadece
Patlıcan pizzamı beğendiniz.
patlıcan pizzanızı beğendim.
Tatlımı beğendiniz.
Ya tatlınızı da beğenmedim. Kusura bakmayın.
Ya nasıl beğenmediniz?
Bakın altı hani yenir yenmez demiyorum bak.
Aa!
Hani insan yenir. Ama altı cheesecake bakın.
Şeker hastasıyım. Şekeri gayet iyi olmuş. Bana göre bu tatlı güzel dediniz.
Bakın şöyle bak, şekeri güzel olmuş. Ben halen daha bunu inkar etmiyorum.
Ay tamam.
Şekeri güzel altı.
Ama konuşmaya hakkınız yok dediniz bana.
Yani şöyle bakın. Bakın.
Çok ilginç
Bakın.
Genel olarak bak herkese söyledim.
gerçekten.
Bakın şöyle diyorum ben.
hepimize söyledi.
Yani cheesecake'inizin pardon.
Cheesecake dedi, evet Neriman Hanım.
Evet, o zaman
Yani tam olarak beğendiğini söylememişti.
Tatlınızın altı cheesecake.
Ya benim günüm bende kaldı da siz yorumlarınızı hatırlamayın.
Bir saniye. Ben bir konuşayım da.
Bir dinleyelim.
Ben bir konuşayım.
Aa, azar gibi.
Tatlınızın altı hiç kabarmamış. Üstü puding gibi. Evet, lezzeti güzeldi. Ben ona bir şey demiyorum.
neden beğendim dediniz o zaman?
Ben de anlamadım şu
Ben
Genel
an ya.
sadece
olarak tatlıyı beğendim demiyor zaten. Ben beğenmedim diyor. Az önce de söyledi.
yani sadece yok.
Biz yanlış mı duyduk o zaman?
Ben anlamadım.
Hayır, o gün de yiyebilirim bu tatlıyı dedi.
Yani yenir, hani yenmez değil, yenir.
Neriman Hanım salatasını unuttu. Bekliyorum, fark edecek mi yoksa ben söylemem.
O zaman tabaklarımızı verelim,
Tebrik ederim.
Tabii.
tatlı gelsin.
Gel.
Ben de Ebru'nun az önceki yorumuna şaşırdım. Neriman Hanım için dedin ya, ben sizi samimi buluyordum diye.
Yani sözlerinde samimi buluyordum.
Son bir şey söylemek istiyorum
Yani ama
Hani
birazdan.
normalde
söylediğinin arkasında duracak gibi bekliyordum ama şu an bir çevirdi bugün.
sen bugün röportajında,
Ben son bir şey söyleyeyim.
Şok oldum.
çok özür dilerim. Sen bugün röportajında ben Neriman Hanım'ı sinsi biri olarak nasıl samimi buluyorsun?
Sinsi. Sinsi. Gördüm. Samimilik derken samimi yani dürüst konuşuyor diye beklerdim ama şu an hiçbir yaptığı yorumun altına koymuş.
Şimdi sinsi biri samimi olabilir mi? Ben de bu yorumunu anlamadım. Ha şimdi Neriman Hanım'ı samimi mi görüyorsun, sinsi olarak mı görüyorsun?
Hayır, sinsi görüyorum ama dürüst, hani dürüst konuşur, konuştuğunun arkasında durur olarak
Ona bir karar ver.
Kız sinsi insan dürüst olur mu?
görüyordum ama olmadı. Ha?
<laughs> Sinsi insan dürüst olur mu?
Ben de ona şaşırdım.
Samimi olur mu?
Ben söyleyeceğim.
Ben sinsi olarak
Bir şey söyleyeyim.
Evet, bugün şu
Çok
görmüyorum.
an
Hayır,
önemli.
Beni yanıltmadı.
ben karşı çıkıyorum.
Beni yanıltmadı.
benim sinsi lafıma çok laf ettiler ama hiç kimse gerçeği söylemiyor. Çünkü bütün herkes Neriman Hanım'ı o şekilde görüyorlar.
Asla ben sinsi değilim.
Melis Hanım buyurun.
Salatamı puanlamaya dahil etmiyorum çünkü gelmedi.
Evet, evet, evet.
Evet, biz onu eski salata
Neriman abla salata.
Salatayı
gitti.
Salata da yok.
Başından beri ama bekledim,
Ben getireyim hemen
Yalnız
getirir, getirir,
salatayı.
Salata
inanılmaz bir tepki verdi
getirir,
geçti ama
Neriman Hanım
getirir.
yemeğimizi
Ben
salatanın yok.
kaldırdınız.
izin verirsen salatayı
Hayır,
Ben kabul
getireyim.
Hayır, kabul
etmiyorum.
ben de istemiyorum.
etmiyoruz.
Sence onlar salatayı daha
Teşekkür ederim.
Ben başından beri bekliyorum.
yerler mi?
Bitti.
Kim acaba önce söyleyen var mı, olur mu?
Daha yer mi? Millet fıldır fıldır.
Sustum ama
Evet, kimse söylemedi salatanın yokluğunu.
Ben fasulyeyi
bekledim.
Mama.
eleştirmekten salatayı göremedim.
Çünkü ben söyleseydim o zaman ne anlamı kalacaktı salatayı da getirilmeseydi.
Neriman Hanım da fark ettiyseniz aşırı bir tepki vermedi. Aa nasıl unutmuşum diye.
Yok, orada bir anlık içe doğru bir açılım yaşadı anlık şurada.
Niye öyle yap? Kadir Bey niye öyle oldu biliyor musun? Kaldırmasını bekledik ki getiremesin tekrar diye.
Rakibiz ya.
Salatayı bilerek hatırlatmadım. Oh, iyi de yaptım. Ağırlığının şeyini ödesin, ceremesini.
Vallahi yarışmadayız ama ben olsam hatırlatırdım. Onlar bence bilinçli hatırlatmadılar ki hani puanlamaya girmesin diye.
Evet, kuru fasulye için kendini çok abarttı Neriman Hanım.
Ana yemek yarım. Yani eksik kalmış oldu.
Mutfakta bir yapışı vardı.
Memnun edemedi ama. Abarttı ama memnun olamadık.
Evet, memnun olmadınız hiçbiriniz.
Yapışında ne var? Soğanı çitecek.
Tamam, yapışı belki çok zor değil ama 2 saatin
Salçayı koyacak.
Yani.
içinde işte lezzeti çıkartmaktan bahsetti.
Aşama dediği düdüklüde pişirmek mi?
İşte Kadir Beyciğim,
Kıyma, et hazır geldi, düdüklüye koydu. Aşama mı bu?
Aynen. Aşama.
kuru fasulye bu yüzden davet yemeği olamaz. Kuru fasulye sürekli yapılan bir yemek değil, kolay bir yemek değil ki.
Haftada 3 gün ben yapıyorum.
Kuru fasulyeyi hakkıyla yapmak gerçekten beceri ister.
Akşamdan koyacaksınız suya.
Ya anam bacım karar verin. Biriniz diyorsunuz ki günlük basit bir yemek. Ebru basit dedi.
Ya ben basitliğine şuna
Sen de diyorsun ki basit değil.
İşte basit
aşamasında emek verilecek bir
Yapılış olarak basit,
miymiş?
yemek değil. Evet.
tutturulma olarak zor bir yemek.
Evet.
Tabii ki kuru fasulye ve pilav da.
Ben haftada 3 gün yapıyorum.
Melis haftada 2 kere yapıyormuş.
Hayır, ben 10 kere yapıyorum.
Davet yemeği görmüyorum ben.
Ama tutturamıyor musunuz?
Tutturuyorum. Tutturamazsam tutturuyorum. Ama olur ya, neden davete seçiyorum?
O nasıl oluyor? Tutturamazsam tutturuyorum.
Hayır diyor.
<laughs> Yemeğe birini mi çağırıyorsunuz yapsın diye? Siz tutturamadığınızda.
Sen tut, ben tut.
Hayır, tutturamazsam yapmam diyorum.
Ben kaçırırsam sen tut mu diyorsun?
Yapmam diyorum.
Ama yok, az önce şey dediniz.
Yani hele hele davet ne dedim?
Az önce tutturamazsam tutturuyorum dediniz.
Evet.
Hayır, o zaman dilim sürçmüştür, özür dilerim.
Hani yaptıra...
Ben kaçırırsam sen tut.
<laughs> Yok, yani falso tabii ki şöyle, eğer fasulyenin cinsini bilmiyorsam ilk yaptığımda problem yaşayabilirim ama daha sonrasında yaşamam.
Neriman Hanım eğer ki ikinci sefer salçayla soğanla etle birleşti düdüklüye koymayıp sadece normal bir tencerede bir taşım kaynatsaydı belki de sizin istediğiniz kıvamı elde edebilirdi.
Evet.
Ama yine de yağı yoktu ve
Ama 2 saatin içinde peki ıslatmadan kuru fasulyeyi bu kıvama getirmek, hani şişirmek, bu önemli mi? Bu da bir beceri mi yani?
Biz hiç şey yapmayız. Biz ıslamayız hiç. Bizim orada asla ıslanmaz.
Islamaz mısınız?
Fasulye tencereye konur, haşlanır. Üzerine kıvırcık suyu deriz. Bir bardak tekrar haşlandıktan sonra soğuk su dökeriz.
dibe çöker.
Bir 5 dakika daha haşlanır o. Sonra alırız, pişiririz. Biraz dinlenir bir 5-10 dakika.
Islatma işleminiz yok.
Asla ıslatmayız biz.
Yani keşke baştan düdüklüye hepsini yapıp koysaymış. Bu olay yaşanmazmış. 10 dakikada bir açıp bakabilirdi yemeğe.
Neriman Hanım.
İşte bir yarım saat bir kaynattı onu düdüklü kapağı kapalıyken sonra açtı Allah'tan ki.
İşte hata olmuş.
Ama hiçbir yemeğinin altı tutmadı bu arada. Hep ocakların başında oldu. Hani tencereye atıp da geri çekilmedi. Sürekli bir göz halindeydi. Maalesef ki istediğiniz kuru fasulye önünüze gelmedi. Börek de gelmedi.
Börek de gelmedi.
Şu an ana yemeği
Börek tam bir hayal kırıklığı.
Yani
beğenmediniz. Ara sıcağı
Evet.
inşallah
beğenmediniz. Bir çorbadan memnun kaldınız.
Evet. Evet.
İnşallah tatlıdan da memnun kalırsınız.
çorba tarator.
Dün de çorbayı beğendiniz mi dün?
Evet, aynen katılıyorum.
Dün çorba hakkında olumlu yorum
Benim çorbam da taze
Yok,
yapmadınız.
fasulye çorbası.
yok.
Ana yemeği de beğenmediniz dün.
Yok, yeşil fasulye.
Tatlıyı hele hiç beğenmediniz.
Yani.
Çorbamı beğenmiştim.
Neriman Hanım bu arada herhalde salatayı getirmedi diye utanıyor gelmeye.
Neriman Hanım!
Neriman Hanım olabilir salata, gelin.
Nerede kaldınız?
Çağırmayın, gelir oturur şimdi, onlar orada unutur o.
<laughs> Neriman sallan gel.
Dolan gel, Neriman dolan gel, tatlı elinde çabuk bize gel.
Neriman dolan gel. Elinde hemen gel.
Neriman Hanım, servisi yaptınız mı tabaklara?
Efendim Kadir Bey. Yapıyorum Kadir Bey.
Gel kız, boş ver, oturup konuşalım.
Eyvah.
Puanı sohbete göre vereceğiz herhalde. Bu arada az buz değil, 50.000 TL ve En Hamarat Benim madalyası. Bakalım yarın bu masada kimin boynuna takılacak? 50.000 lirayı kim alıp çıkacak? Hani buraya sadece eğlenmek için gelmedik. Bir amacımız var.
Tabii ki.
Evet.
Tabii ki güzel vakit geçiriyoruz. Farklı lezzetler tadıyoruz ama asıl amaç 50.000 TL'yi kazanmak. Şu ana kadar baktığımda da öyle sofrasında aman aman yemekleri beğenilen bir yarışmacı henüz olmadı. Bugün de keza görüyoruz. Bakalım yarın Ayşegül Hanım cidden rakiplerini memnun edecek mi? Puanlar alacak mı? Puanları da bilmiyoruz. Kapalı puanlama oluyor. Yarın bakalım şaşırtıcı puanlar kimlerden gelmiş göreceğiz. Neriman Hanım da tatlısı gelirse inşallah onun da tadına bakacağız.
İnşallah.
İnşallah. İnşallah.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.